Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle başta gördüğünüz gibi yine kod videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bakıyorum kod videolarına çok izleme geliyor. Yani ben de dedim kod videoları çok çok atayım. Yani sizlere hem ödüller alayım hem de yani bana izleme gelsin. Arkadaşlar bugün çok güzel bir kodda ödül var. Yani çok güzel, bence kaçırmayın. Kodu şimdi paylaşmayacağım. Sadece şimdi size bildirim yapıyorum. Yani bildirim yapıyorum ki kanala abone olup bildirimleri açın ki yani kodun süresi bitmeden hemen alın. Kod 2 saatlikte süresi. Yani kaçırmayın bence. Kodu akşam saat 9'da paylaşacağım. Yani takipte kalın, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben size böyle bildirim yapıyorum ki yani kanala abone olup bildirimleri açın ki kodun süresi bitmeden siz de hemen alın. Burada arkadaşlar 1300 abone olduk. Hayırlı olsun, alırım artık. 700 aboneden sonra 1000 abone geliyoruz. Yani 2000 aboneye geliyoruz. Yani 2000 abone hemen olalım. Sizleri çok seviyorum, cansınız. Bir de arkadaşlar tüm videolarımı sonuna kadar izlersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Yani şu videolarımı sonuna kadar izleyin. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Ben de 4000 saat izlemeye geçeyim. Yani size el tapası falan dağıtacağım. Yine dağıtıyorum ya zaten. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.